Engelli araçta rapor oranı yüzde doksan değil de yüzde kırk olan herkes alabilmeli ve engel oranına bakılmamalı. Hocam yüzde doksan zaten neredeyse yatağa bağımlı demek. Bence bu oran yüzde yetmiş olmalı. Engelli araçlarda engel oranına göre kademeli Ö T V indirimi olması gerekir. Böylelikle her engelli faydalanabilir. yüzde doksan olsa da araç yok, bayiler satmıyor. Devlet önce ona çözüm bulmalı. Tedavi görüyorsa oğlum gibi yüzde kırk beş de olsa verilmeli. Çok ağır ameliyatlar oluyor, otobüsle getiriyor, götürüyoruz. Rabbim şifa versin inşallah. Eskisi gibi yüzde seksen olmalı. Yönetmelik kanundan üstün değildir. yüzde seksen ağır engelliler alabilmeli. Rapor kaç olsa da ne fayda? Araba yok hocam. Araba elimde, yüzde doksan yedi rapor var ama piyasada araba yok. Bulamıyorum. Her rapora yüzde oranına göre indirim sağlanması gerekir.